Gece uyanıp bilinçsizce yemek yemenin beynin uyku uyanıklık kontrolünde yaşanan sorundan kaynaklandığını belirten uzmanlar bu durumu uyurgezerliğe benzetiyor. Çoğunlukla genç kadınlarda görülen ve bir uyku bozukluğu olan bu sorun kişiye aşırı kilo aldırabiliyor. Uyku sırasında kişinin farkında olmadan tehlikeli gıdalar yiyerek zehirlenebileceği uyarısında bulunan uzmanlar bu durumun ilaç tedavisiyle ortadan kalkabileceğini belirtiyor. Üsküdar Üniversitesi NPİSTANBUL Beyin Hastanesi Nöroloji Uzmanı Profesör Doktor Barış Metin, gece uykudan uyanıp bilinçsiz yemek yeme semptomlarıyla ilgili şu önemli bilgileri paylaştı. Rüya halinde uyanıp bilinçsizce yemek yemek bir sorundur. Bu sorunu yaşayan kişilerde beynin uyku uyanıklık kontrolünde bir sorun vardır. Kişi uykusundan kalkıyor, yemek aramaya başlıyor ama aslında o anda beyin hala uyuyor. Yani aslında rüya halinde bilinçsiz yemek yeme söz konusu oluyor. Hastalığın nedeni anlaşılmış değil. Ancak uykuda hareketsiz olarak yatmamızı sağlayan mekanizmalarda bir bozukluk olduğu söylenebilir. Ayrıca kişinin uykusunun sık bölünüp uyanıklıklar yaşanması da hastalığı tetikleyebilir. Bu aşırı yemek yemelere bağlı olarak aşırı miktarda kilo artışı olur. Hastalar genellikle bilinçsizce yer. Yani uykudan uyanıp yemek aradıkları ve yedikleri sırada bilinçleri yerinde değildir ve beyin hala uyku halindedir. Bu hastalığın en önemli belirtisinin gece uykudan uyanıp bilinçsizce yeme olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Barış Metin açıklamalarına şöyle devam etti. Bu durum psikiyatrik bir bozukluk değildir. Yani uyku bozukluğudur. Hatta bazı bireyler yenilmeyen veya toksit maddeleri de tüketmeye çalışabilir. Kişi kendi iradesi ve bilinci açık olarak yemek yemediğinden psikoterapi ile düzelmesi de beklenemez. Bu rahatsızlık bir uyku bozukluğudur. Bazı hastalarda aşırı yemek yeme ve kilo almaya bağlı depresyon ve çaresizlik hissi görülebilir. Bu durum tedavi edilebilir olduğundan çaresizlik hissetmek yerine uyku uzmanına gitmek tercih edilmelidir. Ayrıca bu durum uykuda yürüme yani uyurgezerlik hastalığıyla da benzerlik gösterir. Çünkü uyurgezerlik hastalığında da kişiler bilinçli olmadan uykudan kalkıp yürür. Uyku ilişkili yemek bozukluğunda da tipik olarak kişiler yemek yediklerinin farkında değillerdir. Ayrıca hastalarda huzursuz bacak sendromu, uykuda periyodik hareket bozukluğu ve uyurgezerlik de sıklıkla bulunabilir. Bu hastalığa sahip bireyler genelde genç yaştaki kadınlardır. Uykudan kalkıp bilinçsizce buzdolabına gidip yemek yerler. Yedikleri şeyler sıklıkla çok garip besinler olabilir. Buzluktan donmuş gıdaları yiyen, gıdaların ambalajlarını yiyen hastalarım bile oldu. Hastalar yemek yediklerini genelde hatırlamaz. Ayrıca kendilerini kontrol edemediği için buzdolabına kilit takan hastam dahi oldu.
Bu hastalığın tedavi edilebildiğini vurgulayan Profesör Doktor Metin, ilaç tedavisi uygulandığını ve bu durumun kontrol altına alınmasını sağlayan ilaçların bulunduğunu ifade ederek şu uyarılarda bulundu. Uyku ile ilişkili yemek yeme bozukluğu olan hastalar tedavi olmazsa aşırı şişmanlayabilirler. Ayrıca tehlikeli gıdalar tüketerek zehirlenebilirler. Bu nedenle rahatsızlığın mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Bunun yanında eşlik eden başka uyku bozukluğu var mı diye araştırmak gereklidir. Eğer uyku bütünlüğünü bozan uyku apnesi gibi bir bozukluk varsa mutlaka tedavi edilmelidir. Sağlıklı olabilmek için kaliteli bir uyku şart. Kaliteli uyku sağlığımız için en az su içmek kadar da önemli. Kalitesiz, verimsiz bir uyku bağışıklığı da düşürüyor. Kronik uykusuzluk yaşam kalitesini ve bağışıklığı bozmasının yanı sıra yaşamı tehdit eden bazı hastalıklara da zemin hazırlıyor. Aynı zamanda yaşam süresini de etkiliyor. Fiziksel, zihinsel ve psikolojik iyilik halinin ancak sağlıklı bir uykuyla mümkün olduğunu söyleyen Liv Hospital göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ferah Ece, uyku hastalıklarının tedavi edilmediği takdirde kalp, tansiyon, obezite, mide bağırsak hastalıkları ve psikiyatrik bozukluklara yol açtığına dikkat çekerek şu önemli uyarılarda bulunuyor. İyi bir uykunun başlıca ölçüsü kişinin sabah dinç uyanması ve kendini gün içinde zinde hissetmesidir. Kalitesiz uyku ise gece sürekli uyanmalar ve sabah yorgunluğuyla karakterizedir. Uyku bozuklukları solunum düzensizliklerine, bu düzensizlikler de kişinin gece boyunca bazen kısmi bazen de tamamen uyanmasına sebep olur. Bu yarı ya da tam uyanıklık durumları hastanın derin ve kesintisiz uyku uyumasını engeller ve uykunun kalitesini bozar. Kalitesiz bir uyku nelere sebep olabilir? Çok gürültülü horlama ve uykudan boğulma hissiyle uyanmanın da eşlik ettiği kalitesiz bir uyku konsantrasyonu bozar, bağışıklığı düşürür. Bunun yanında unutkanlık, sabah baş ağrısı ve bulantıyla uyanma, sinirlilik sıklıkla karşılaşılan durumlardandır. Sabah dinç uyanmak için geceleri karanlıkta uyuyun. Sabahları dinç uyanmak ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için karanlıkta uyumak gerekir. Çünkü bağışıklık sistemini düzenleyen ve vücudun biyolojik saatini koruyan melatonin hormonu saat 23 ila 05 arasında salgılanır. Bu saatler arasında karanlıkta uyunduğunda hormon hücreleri yeniler.
Bu 8 öneriye dikkat eden rahat uyur. 1. Kilo verin. Kilo verince uyku sırasındaki solunum düzelecek ve uyku daha dinlendirici olacak. Gündüz uykuluk hali azalacaktır. 2. Alkol ve uyku ilaçlarından kaçının. Yatmadan en az 4 saat önce alkol alımı kesilmelidir. Aşırı alkol solunumu baskılar ve uykuda solunumu durdurmanın sıklığını ve ağırlığını artırır. Alkol ve uyku ilaçları kas gevşetici, anksiyete önleyici, ağrı kesici gibi ilaçlar üst solunum yolu kaslarında gevşemeye yol açıp hava yolu tıkanmasına neden olabilir. 3. Sigarayı bırakın. Sigaranın neden olduğu tahrişin horlama ve apne ağırlığını artırdığı düşünülür. Sigaranın bırakılması uykuda solunum düzelmesine çok yardımcıdır. 4. Sırt üstü yatmayın. Sırt üstü yatma boyun ve boğazdaki yumuşak dokuların arkaya doğru kaymasına ve bunun sonucu olarak hava yolunun daralmasına ya da tam tıkanmasına yol açar. Hastanın sırtına yerleştirilecek yastıkçıklar ya da pijamasının arkasına dikilecek bir cebe yerleştirilen tenis topu hastanın sırt üstü yatmasını engelleyebilir. 5. Rahat ve ortopedik yastık seçin. Özellikle yaşlılar, eklem problemleri olanlar, artrozu bulunanlar, kalp ve akciğer hastalığı olanların vücuda destek sağlayan rahat yatak ve yastıklarla yatmaları uyku kalitesini artırır. Kemik, kas ve eklem hastalığı olanların ortopedik yatak ve yastık kullanmaları gerekir. 6. Çarşaf, nevresim kılıfı ve yastık kılıflarınız pamuklu olsun. Hava akımına izin veren bir madde olması sebebiyle pamuklu kumaş önerilir. 7. Yemeğinizi yatmadan en az 3 saat önce yiyin. Midenin boşalmasına izin vermek, yatınca solunum ve kalp üstünde basınç oluşmasını azaltmak için gerekir. 8. Akşam yemeğinde yağlı, kızartmalı ve baharatlı yemeklerden kaçının. Akşam yemeklerinde yenilen yağlı, kızartmalı ve baharatlı yiyecekler reflüye de yol açabildiklerinden uykuya dalmayı güçleştirip uyku kalitesini bozacaktır.